İlham Aliyev'in Rusya'nın Milli Savunma Dergisi'ne geçen hafta verdiği röportajı önemli mesajlarla dikkat çekti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le olan ilişkilerinden bahsetti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Karabağ krizinin çözümünde aktif rol oynadığını söyledi. Putin'le hedeflerimiz uyumlu dedi. Aliyev, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği ve üye devletleri de Dağlık Karabağ konusunda bir kez daha uyardı. Türkiye-Rusya ilişkilerinde daha güçlü bir dönemin kapıları aralanırken Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Rusya'nın Kafkaslardaki önemine özel bir vurgu yaptı. İlham Aliyev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Karabağ krizinin çözümünde aktif rol oynadığını söyledi. Aliyev, Putin'le aralarında güvene dayalı bir ilişkileri olduğunu ifade etti. İlham Aliyev, siyasetçiler arasında karşılıklı güvenin olması çok önemli. Özellikle de komşu ülkelerin siyasetçileri arasında. Bizim aramızda da bu var. Elbette derin bir karşılıklı saygı da mevcut. Hedeflerimiz tam olarak birbiriyle uyumlu dedi. İlham Aliyev ayrıca Rusya'dan yeni silah ve askeri teçhizat satın almak için başvuruda bulunduklarını da belirtti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Birleşmiş Milletleri de Dağlık Karabağ konusunda bir kez daha uyardı. Genel Sekreterliğe ve üye devletlere Azerbaycan topraklarından bahsederken hukuki açıdan var olmayan isimleri kullanmama çağrısı yaptı. Azerbaycan askeri ve siyasi yolla otuz yıl süren krizi çözdü. Toprak bütünlüğünü ve tarihi adaleti yeniden sağladı. Azerbaycan'da Dağlık Karabağ adı altında idari bölgesel birimler yok. Azerbaycan topraklarından bahsederken hukuki açıdan var olmayan, siyasi bakımdan taraflı ve manipülatif isimlerin kullanılmasına izin verilmemeli. İlham Aliyev dedi.